Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çocuğum olan Zeytin tek başına havalimanına teyzesi ve dayısının yanına gidiyor. Lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Zeytincim, gerçekten tek başına gideceğine emin misin? Evet anne, hadi hemen gidelim, sabırsızlanıyorum. Tamam o zaman. Bunları koyalım. Zeytincim, sen benim kucağıma gel. Tamam anne. Geldik. İn bakalım. Hostes ablan sana yön verecektir. Görüşürüz bir tanem. Bay bay. Bay bay anne. Bay bay baba. Bay bay. Merhaba. Sen Zeytin olmalısın. Evet, ben Zeytin'im. Sana şimdi koltuğumu göstereceğim ve hemen kalkışa geçeceğiz. Tamam mı? Hiç korkmana gerek yok. Tabii ki de korkmam. Çünkü ben cesurum. Bana cesur Zeytin derler. Çok şakacısın. Hadi gel. Şunları koyalım. Bazen türbülansa girebiliyoruz. Hiç korkma. Hiçbir şey olmayacak. Hadi o zaman geçelim. Zeytin nerede kaldı ya? Evet, çok merak ediyorum. Zeytinciğim, geldik. Çok da kötü bir şey değilmiş tek başına gitmek. Evet. Hadi al bakalım eşyalarını. Ailenin üyelerine git bakalım. Bay bay. Bay bay Estes abla. Selam. Ay, benim torunum gelmiş. Ay, seni çok özledik. Nerelerdeydin sen? Biraz geç kalmış olabiliriz. <laughs> Yani geç kalmış olabilirim. Ama artık huzurluyum çünkü ailemle birlikteyim. Siz de ailenizle birlikte olunca çok huzurlu hissedersiniz. Başka videolar için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.